Mösyönün Kitaplığı kanalından hepinize selamlar. Madamlar, matmazeller ve mösyöler. Agatha Christie romanlarını anlattığımız seriye Son Evdeki Tehlike isimli 12. kitapla son sürat bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Agatha Christie'nin yazdığı 12. kitap Son Evdeki Tehlike. Arkadaşlar bu kitap 1932 yılında Agatha Christie tarafından yazılmış. Çiğdem Öztekin Türkçemize kazandırmış 256 sayfadan oluşan bir kitaptır arkadaşlar kendileri. Dilerseniz şimdi Son Evdeki Tehlike isimli kitapla ilgili sizlere bilgiler verelim. Tanıtım detaylarından bahsedelim bu kitabın arkadaşlar. Son Evdeki Tehlike. İngiltere'nin Cornwall sahillerinde emekliliğin tadını çıkaran Hercule Poirot, güzeller güzeli Nick Buckley'in başına gelen bir dizi kazadan kıl payı kurtulduğunu duyunca dedektifliğe tekrar soyunur. Genç kızın arabasının freni boşalmıştır. Kayalık yamaçtan aşağı büyük bir kaya parçası tam da yürüdüğü patikaya yuvarlanmıştır. Yatağının başucunda asılı ağır tablonun kordonu kopup yatağa düşmüştür. Bunların üzerine bir de genç kızın şapkasındaki kurşun deliğini fark eden Poirot kıza yardım etmeye karar verir. Acaba olası katili amacına ulaşmadan bulabilecek midir? Yoksa olayın gerisinde bambaşka gerçekler mi gizlidir? Evet arkadaşlar, bu kitapta diğer kitaplardan farklı olarak Hercule Poirot'un yanında Yüzbaşı Arthur Hastings ve Baş Müfettiş Japp de var. Yani romanın dedektif karakterleri olarak. 1932'de yazıldığını bu romanın söylemiştik. İngilizcesi Peril at End House şeklinde arkadaşlar. Orijinal dilde söyleyecek olursak. Agatha Christie'nin yazdığı 12. kitap Son Evdeki Tehlike ile ilgili de sizlere bu şekilde bilgiler vermiş olduk. Arkadaşlar kitapla kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.